Bu yerler eski belediye başkanlığı binamız karşılığında Eyüp Belediye'mize verilmiş Kemerburgaz'da beş parsel yerlerdir. Yani gayrimenkul karşılığında bize gelen yerlerdir. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar Eyüpsultan Belediyesi olarak ayağınızı hiç yorganınıza göre uzatmadınız, hiç evdeki hesabınız çarşınıza uymadı. Hazırları dağları tükettiniz, havanın kıymetini yağmurda bilmediniz. Denize düştünüz, satış ve borçlanmalara sarıldınız. Değerli arkadaşlar, akıl adama, adama sermaye gerekmez. Şimdi biz komisyonda, hukuk komisyonunda görüştüğümüz üzere bu yerlerle ilgili olarak değerlendirme yapılmış ve bu beş parsel, e, özellikle iki parseli satışa sunulmak üzere önümüze gelmiştir. Oradaki arkadaşlarımız, hukuk komisyonundaki arkadaşlarımızın söylemleri üzerinde sadece bir parsel e, gayrimenkul karşılığında bize verilmiş olan, e, belediyeye tahsis edilmiş olan yetmiş sekiz trilyona tekabül edecek noktada deniyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bugüne kadar sadece pandemi döneminde geçen yıl yüz on yüz on milyon T L borçlamış belediyeyiz. Artık e, sata sata, borçlana borçlana yürüttüğümüz bu düzeni değiştirmek istiyoruz. Biliyorsunuz Eyüpsultan Belediyesi, Eyüpsultan ilçemiz kültür ve miras şehri, turizm şehri ve tarım şehridir. Artık kendi kaynaklarımızı turizmden, tarımdan elde ederek bu borçlanmalara, bu satışlara bir son vermemiz gerektiğini ve Eyüp Sultan'ın geleceğini çocuklarımıza ve geleceğimize taşımamız gerektiğini düşünüyorum ve bu satışlara hayır dediğimizi belirtmek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.